Selam, hoş geldin. Umarım iyisindir ama bu video sana nasıl gelir, nasıl iyi hissettirir mi bilmiyorum. Biraz farklı bir video olacak bu. Fark ettiğim, paylaşmak istediğim çok önemli bir konu var. İkiz alevlerle ilgili. Şimdi ikiz alevlerle ilgili size bir şeyden bahsedeceğim. Bütün videolarda, bütün bilgilerde, bütün herkeste bunu duymuşsunuzdur. Kaç eğitime katıldıysam, kaç danışmanlık aldıysam, kaç kişiyle görüştüysem ben bunu duydum. Ve kaç e, YouTube'da önüme düşen video izlediysem ben hepsinden ve herkesten bunu duydum arkadaşlar. İkiz alev yaşanmadan önce hayatınıza bir karmik partner gelir ve karmik partner size biraz kısa sürebilir, uzayabilir ama genellikle kısa sürer ve biraz canınızı okur. İllallah dersiniz. E, yaka silktirir, böyle bitti, kurtuldum, bir daha dönüp bakmayacağınız bir kişidir o. Ve bu e, karmiktir, net. Siz de bunu çok iyi fark edersiniz zaten. Çünkü çok can yakıcıdır. Ne kadar aşk, tutku, çekim olsa da böyle elektrik çarpmış gibi bir anda dört mevsimi yaşatır. Ve asıl konu şu söylenir arkadaşlar. Sonrasında gelecek ikiz aleviniz. Şimdi hayatın şöyle bir yasası var. Ve hayatta her şey yasayla ilerler arkadaşlar. Hayatta her şey dengededir. Zorluklar, mücadeleler, bütün her şeyin altında büyük bir denge yatar. Biz bunu bazen göremeyebiliriz ve çoğu zaman göremeyiz zaten. Biraz olayların dışına çıktığımızda, objektif olduğumuzda görebiliyoruz aslında. Fark ettiğinizde görürsünüz. Ki nitekim tam da bahsetmek istediğim şey büyük bir yalan. Büyük bir yalan. Bir yalandan bahsedeceğim bugün. Hazırsanız başlayalım.
Şimdi bu bahsedilen ikiz alev denilen konuyla ilgili ve daha öncesinde hayatımıza giren böyle bir karmik konu. O geçiyor, sanki fragman gibi, adı bile yok ama olmak zorunda. Sonrasında gelen kişi ikiz alev oluyor. Ne hikmetse acılar bir türlü bitmiyor. Bir Neptün geçiyor, bir Mars geçiyor, Satürn bilmem ne yapıyor ama biz bir türlü kavuşamıyoruz falan yani. Böyle bir durum var. Sizlere şu yalandan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hayattaki denge aslında o kadar güzel kurulmuştur ki ve insan bu dünyaya geldiğinde ayaklarını bu düzleme, bu topraklara bastığı zaman yaşam ona der ki teşekkürle ve şükürle başla. Maddenin önünde eğil. Sevgiye gönüllü koşullu olma, gönüllü ol. Ve kişi bunu anlayıp idrak edemediği noktada o kişi gelir. Hayatının en önemli kırılma noktası yirmi ile otuz yaşlar arası, genellikle otuz yani otuz sekize çok varmıyor. Çok varmıyor. yirmi ile otuz yaşlar arası böyle bir gümbürdetir sizi. Yani insanlara rezil olduğunuz, kendinizi çok kötü durumlarda hissettiğiniz, bunları yaşatabilir size o kişi. Ve hayat bize der ki, kaçman gereken hiçbir konu yok. Üstünü kapatıp kurtuldum, bit-, bitti, şükürler olsun bitirdim demen gereken hiçbir konu yok. Şimdi o hayatımızdan biten, giden insan için ne kadar çok kurtulduğumuzu ismini bile anmak istemiyoruz mesela. Yani, yani bitti, öyle bir şey yaşadık ama o fragmanı tamamlayamadığım için, o fragmanın bana hayatıma gelirken ne getirmek istediğini, bana bir şey fısıldamaya geldi ama ben onu duyamadım. O karmik partner tam olarak bana benim duymam gerekenleri duyurmak için gelirken korkuya kapılarak, paniğe kapılarak onu kapı dışarı ediyorum. Ve hayat tam da burada benim ikiz alev zannettiğim kişiyi hayatıma sokuyor.
Ve yıllar geçiyor arkadaşlar. Ben bunlarla ilgili şu an danışmanlık veriyorum. Bunlarla ilgili arkadaşlarımla çalışıyoruz. Yıllar geçiyor ve ikiz alev, ilahi bir düzlem, ilahi bir dişil ve eril, ilahi bir aşk. Bu ilahilik tamamıyla kişinin gözünde oluşturduğu bir put arkadaşlar. Put. Ve kişi geçmişteki karmik partneriyle helalleşemediği için, karmik partnerin ona anlatmak istediğini duyamadığı için, fark edemediği için hayat ona başka bir yeniden rota oluşturuyor. Yeni bir serüven. Gel tatlım bir de buraya bak bakalım. Ama Zeynep'ciğim ben çok aşk hissediyorum. Çok böyle tutku tutku. E, kalbim böyle yerinden çıkacakmış. Zaten öyle olmak zorunda. Eğer öyle olmazsa sen orada dönüşmeyeceksin ki. Senin sert ördüğün duvarlar kırılmayacak ki. Egon parçalanmayacak. Eğilmeyeceksin. Senin egonu parçalamak için geldi. Kalbinden gelecek. Aşk hissedeceksin. Yalancı da olsa bir aşk hissedeceksin. Kendi tabularını kırmak için sana sadece selam diyecek. Ve o ilk görüşme, ilk bakışma bir daha olmayacak. Bu yıllar alıyor arkadaşlar. Yıllar. Düşünün ki bir aşk var. Gerçekten çok büyük bir aşk Zeynep'ciğim, bildiğin gibi değil. Sana şu kadarını söyleyeceğim. Bir aşk, acı yoktur arkadaşlar. Ya bir aşkın yakınında acı olmaz. Gül kokar. Sevgi vardır, naiflik vardır, huzur vardır. Kendini anlatma çaban olmaz. Kendini doğrulatmaya çalışmazsın, kabul ettirmeye çabalamazsın. Seni her halinde, gözündeki çapakla, burnundaki sümükle sever seni. Seni sorgulamaz. Ne, ne oldu demez, ne var demez. Her halini sever aşk. Kalp, koşulsuz kalp.
Bu geçmişteki partnerle ilgili konu bizim görüp tam anlamıyla adlandıramadığımız, tam anlamıyla ismini koyamadığımız kök çakradan daha aşağı çakraydı arkadaşlar. Ve kalp çakrasına geldiğinde kişi insan olmaya başlıyor. Sevgiyi öğrendiğinde, koşulsuz, karşılıksız sevebilme becerisi açıldığında kişi insan olmaya başlıyor. Kök çakrada insan ama yine e, insana dönüşecek evrimi karışık. Kalp çakrasına geldiğinde yine tam olmuyor bile. Yani oradan da çok kolay düşüyor aşağıya. O partner, karmik partner süreci kök çakranın daha altında. Yaşadığınız acılar, yaşadığınız süreçler çok zorlu olmak zorunda. Benim bir tane çalışmam vardı. Nasibi olan arkadaşlarım gördü ve yaptılar onu. Şimdi hayat size her zaman soru sorar arkadaşlar. Şimdi ne istiyorsun? Gerçekten yıllarını, yani düşünsene gençliğini veriyorsun, yıllarını veriyorsun, enerjini harcıyorsun ve bir şey uğruna, ne uğruna? Kendini kandırdığın ve yüzleşmek istemediğin, görmek istemediğin bir konu. Hayır ama bu ilahi, kendini kandırmayı bırakmayı seçecek misin? Cesaretle kendini seçmeye var mısın? Yoksa birinci partner, karmik partner, o çok teşekkür edilmeyi bekliyor. O çok onurlandırılmayı, gerçekten duyulmadı çünkü. Onun amacı o değildi. Onun o amaçla gelmedi hayatınıza. O çok büyük bir teşekkür hak ediyor. Bir de şöyle düşünün. Bu dünyadaki bu düzlemde sizin ihtiyacınız olan bir acı var. Ve bu acı aslında arkadaşlar sizin gücünüz. Gücünüz. Ya Zeynep'ciğim ne alaka? İnsanın acısı gücü mü olur? Çünkü çok acı ve çok yakıcı bir şey artık kapatıp görmezden geldiğimizde bir konu olmaya başladı. Ve artık onunla birlikte bir kanser düşünün. Düşük bir evre kanser. Bazı ilaçları alıyorsunuz ve onunla yaşamayı öğreniyorsunuz gibi.
Siz içine girebildiğinizde, yüzleşmeye hazır olduğunuzda o acı sizinle konuşmaya başlar. Der ki, bak tatlım, burada şu gücünü görmek için burada ben vardım. Hayallerle yaşamayı bırakabilecek misin? Gerçeklerle yüzleşebilecek misin? Gerçek düzlemde ayaklarını yere köklenerek, ayaklarını yere sağlam basabilecek misin? Havai halleri, sorumluluk almaktan korkan hallerini bırakabilecek misin? Çünkü sizin korktuğunuz konu tam da yüzleşmenin en e, tap yaptığı, en zirve olan konu arkadaşlar. Ora, orayla yüzleşmeniz gerekiyor. Geçmişteki kişinin onurlandırılmaması hayatınızda çok büyük yaralara sebep oluyor. O yüzden aile dizimi çok kıymetli bir şey. Ve tam anlamıyla sevgiyle şifalandırıldığı zaman görülmemiş atalar, teşekkür edilmemiş atalar ve orada bir varlığı var onun. Görülmeden geçiliyor. Başka bir kadından olmuş bir çocuk var. Görülmek istiyor sadece. Başka hiçbir şey istemiyor. Görülür olduğu zaman ona teşekkür edip görevliydin ve görevini yaptın dediğiniz anda o görevini yitirir ve orada sevgiyle ayrılır o. Şöyle düşünün. Bir acınız var ve bu acıyı tek başınıza yaşamıyorsunuz. Siz bu acıyı yaşamanız için hayatınızda birisinin eşlik etmesi gerekiyor. Yıllarca size eşlik eden bir kişi var. Bu acıyı size yansıtması için hayatınızda görevlendirilmiş bir kişi. Ve şunu çok iyi bilin ki o kişi bunu görevlendirmek için siz seçtiniz. Bu hayatta her şeyi biz seçeriz ve herkesle görüşmeyi biz seçeriz. Ya bu seçmek oturup seçiyorum demek değil arkadaşlar. Bu seçim senin niyetin, eğilimin, davranışın, işte hayallerin, bir ağzından çıkan söz. Nitekim biraz olayların dışına çıkıp baktığın zaman şunu fark edeceksin. Ben istemişim gerçekten, ben talep etmişim. Senin talep etmediğin hiçbir şeyle seni Allah karşılaştırmaz. Hepsi senin talebindi. Sadece görmek için cesaretin var mı? Ve kendimize söylediğimiz en büyük yalanlardan biri de şu. Bu videoyu tekrardan izleyin.
Ben bir süreci tamamlarken bu sürece eşlik edecek bir insana ihtiyacım var. Ve karşı taraf elbette talep ederek benimle eşleşiyor ve geliyor. Birlikte yapıyoruz bu süreci, tamamlıyoruz, devam ediyoruz. Ama bana beni göstermesi için onu ben seçiyorum ve diyorum ki bana beni yansıtır mısın? Bana beni gösterir misin? Bu kadar süre kadar bir acı ihtiyacım var. Bunu bana lütfen yardımcı olur musun? Orada çekeceğim acının içinde özlem var, aşk var, hepsi var. Ve ben onlarla birlikte kalbimdeki sert duvarları kırabileceğim. Onlarla birlikte kendimle yüzleşip kendimle karşı karşıya kalabileceğim. Eğilmem gerek. Bir rüküye gitmem, bir secde etmem gerek. Ve aslında en büyük, belki hayatınızda suçladığınız, en büyük, bana çok acı çektirdi ya, bu hiç bunları hak etmedim dediğiniz şeylerin aslı çok başka olabilme ihtimallerini düşündünüz mü hiç? Ben bir insana bir şeyi görevlendirmem ama benim ihtiyacım olan bir duyguyu bana yansıtması için onu seçerim. O görevleri sonlandırmanın zamanı geldi mi? Artık geçmişteydik, artıklardaydık, artık geçmiştir. Şu ana kadar görevini devam ettim ve tamamladım. En büyük teşekkürü ona edebilecek miyim? Bu, bu çok önemli arkadaşlar. Ve iki kişiyle çalışırken buna çok acayip şekilde böyle dank etti kafama. Ve bu videoyu çok bu saatte çekip yükleyeceğim dedim yani. Kalk Zeynep, sabah e, kursum var, oraya gideceğim ve bunun devamında gelecek. Bir bölüm daha var. O farklı. Ne bilmiyorum onu ben. Yani ama e, akışta ne gelecek bakacağız. Sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Kendi gücünüzü elinize almak istiyor musunuz? Şimdi bu videoyu sonlandıracağım ben. Sonlandırdıktan sonra verdiğim anlamları bırakabilecek miyim? Haklılık savaşlarını bırakabilecek miyim? Ve şu çok önemli. Bunları konuştuk geçmiş videolarda ama şu çok önemli. Bu konu için çekiyorum aslında bu videoyu. Gerçekten onuru edilmemiş, bitmiş bir ilişki O onure edilmeyi bekler. Ve bir gün onure edilmek için oraya kadar orada bekler. Helalleşiniz sözü aslında tamamıyla bu. Ve uzantısı olarak ben ikiz alev konusunun içinde ne kadar kayboldum ve öyle bir şey zannettim ya, düşünsene. Halbuki öyle bir şey yok. Bütün ilişkiler çok kutsal arkadaşlar, çünkü aşk var. Ama benim bir yere koyduğum, bir yerde bu diye tanımladığım bir şey aşk olamaz. O put olur, putlaştırmış olurum. Devamlı etrafında tavaf döndüğüm şey benim putumdur. Benim putumdur arkadaşlar. Ve gerçek bir aşk tarifsizdir, isimsizdir, cisimsizdir. Çok adı da yoktur. Şimdi bu videoyu kapattıktan sonra oraya gidip o çok canın yakan, ya Zeynep'ciğim yıllar geçti ve unuttum. Bir kere dokunsana, ne hissedeceksin? Bir kere teşekkür etsene oraya. Ne hissedeceksin? Hislerine sadece bak. Hiçbir şey yapma. Bitmiş bir şey hissettirmez zaten. Hiçbir şey hissetmezsin. Bitmemiş bir şeyde direnç vardır. Hayır, evet diye bir tarafta olursun. O yüzden kendini bir ikiz alev yanıltısıyla uyutuyor olabilir misin? O zaman teşekkür bekleyen, geçmişteki hayatına giren bütün oyuncu arkadaşlarına teşekkür etme zamanı gelmiş. Şunu düşün ki yapabilecek potansiyelin çok fazlaca var. Ama bir insan bedenini hastalandırabilecek gücü varsa ve hayatı en zor şekle sokacak bir gücü varsa emin ol ki iyileştirecek çok gücü vardır ve en kolayı huzurla, aşkla, sevgiyle yaşamaktır. Yapabilmek için cesarete ihtiyacı var sadece o kişinin. O da sensin. Şimdi geçmişteki tüm herkese bir teşekkür edecek misin? Gelene de eyvallah, gidene de eyvallah diyecek misin?
Ve sende hepsi nötr kalabilecek mi? Eğer sıkıştığın bir konu olursa yazabilirsin. Danışmanlık elbette veriyorum, alabilirsin. Kolaylıkla olsun demeyeceğim. Her zaman böyle kapatırım ama kolayı yaratacak, kolayı seçecek sensin. Çünkü insan o kadar çok kendine yalan söyleyen varlık ki majosis, hmm, majosis, majo <laughs> kesmeyeceğim bunu. İnsan çok cani arkadaşlar ve insan gerçekten çok acımasız. En çok da kendine acımasız. Yani kendine hiçbir acıması yok. Hem kendine bir acı çektiriyor yıllarca hem de hem de bir görevli var. Gel diyor. Sen de benle çekeceksin, bana çektireceksin, bana bir itham edeceksin, bilmem şunu yapacaksın. Ondan da böyle bir şey talep ediyor ve katlanarak büyüyor. Evrendeki bütün varlıklar, bütün yaratılan her şey senin duygularına şahitlik yapıyor. Sen evden çıkıyorsun, yolda yürüyorsun ya, ağaçlar seni selamlıyor aslında. Hayvanlar sana selamlıyor, sana senin önünde, ruhunun önünde eğiliyor. Hoş geldin diyor. Aşk diyor, hoş geldin çünkü senin özün aşk. Kötülükler nefsinden böyle bir ayet vardı. İyilikler Allah'tandır. Güzel bir belki tövbe, güzel bir teşekkür, özür dilemek iyi gelebilir. Yorumların benim için çok kıymetli. Karşılığını görmek ve o tepkileri, tepkilemeleri e, okumak bana e, daha iyi bir içerik çekmeme yardımcı oluyor. Şimdi hoşça kal.